Tarihi Bursa Mehter Takımı ülkemizi ve şehrimizi Amerika'dan Çin'e, İngiltere'den Sudan'a, Fransa'dan K K T C'ye kadar dört kıtada kırktan fazla ülkede başarıyla temsil ettiler. Osmanlı Ay İmparatorluğu'nun ordu bandosu olarak bilinen Mehter Asya'dan Avrupa'ya, Amerika'dan Afrika'ya kadar başarılı gösterileriyle gittikleri her şehirde ilgi odağı oldular. Bursa Mehter Takımı'nın bu nedenle sık sık yurtdışı turnelerine çıktığını biliyoruz. Onlardan birine yıllar evvel biz de katılmıştık. Gördüğümüz manzara gerçekten çok etkileyiciydi. Bursa Mehter'ine gösteri sırası geldiğinde şehir pürdikkat onları izlerdi. Bursa Mehter Musikisi ve Halk Oyunlar Ay Derneği B U R H O Y'un hafta sonu Merinos A K K M'deki merkezinde genel kurulu yapıldı. iki bin üçten bu yana yirmi bir yıldır Mehter takımının ve derneğin başında bulunan Mesut Özkeser iki yıllığına üyelerden bir dönem daha güvenoyu aldı. Uzunca süredir başarıyla bu görevi yürüten Özkeser'in yıllarca birlikte çalıştıkları Asım Akça kısa süre önce yaşamını yitirdi. Onu da bu vesileyle rahmetle anıyoruz. Genel kurul da ise Özkeser yaşamını yitiren Akça yerine yeni bir isimle göreve devam edecek. Oylama sonunda bir kez daha B U R H O Y'un başına getirilen Özkeser'in listesine Süreyya Uyumaz, Mesut Yavaş, Kemal Kırayoğlu, Kerim Bayramoğlu girdiler. Derneğin denetim kurulu üyeliklerine de Ömer Öztürk, Ümit Altındiş ve Metin Acar seçildiler. Eğitimleri Merinos A K K M D, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin tahsis ettiği salonda yapan tarihi Bursa Mehter takımının, kentimizdeki Orhan Gazi Meydanı, Tophane Saat Kulesi önü ve Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi'nde periyodik olarak gerçekleştirdiği gösteriler de yerli yabancı herkesçe ilgiyle izleniyor. Mehter takımı ayrıca düğün, nişan ve benzeri gibi özel cemiyetlerle, kentimizdeki resmi törenlerde de görev alıyor. yirmi bir yıllık rekor sayılabilecek süredir derneğin başkanlığını yürüten Mesut Özkeser dostumuza ve ekibine biz de kolaylıklar diliyoruz. S T K'ların başında böylesi uzunca süre görevde kalabilmek gerçekten büyük maharet ister. Bursa rekoru elinde olan ilçe otuz bir Mart'ta da iddialı. Bursa'nın genel yerel seçim takvimiyle Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve referandumlara bakıldığında Bursa'da A K Parti'nin oy oranı ülke ve il ortalamasının çok üstün çıkıyor. Bursa'nın on yedi ilçesi içerisinde nüfusu ve seçmeni az görünse de, bu oranın zaman zaman yüzde seksenleri bulduğunu hatırlıyoruz. Önceki gün A K Parti'nin Büyükorhan Belediye Başkan Adayı Kamil Turhan'la karşılaştık. Gece gündüz mahalle mahalle ekibiyle dolaştıklarını, ilçede yeni bir rekor peşinde olduklarını söyledi. Bugüne dek rekor oranda oy çıkan seçimleri yönetmiş bir ilçe başkanı olarak bildiğimiz Kamil Turhan şimdi partisinin B. Büyükorhan Belediye Başkan Adayı. Bu seçimde de iki bin on dokuzdakinin üstünde, yüzde altmış üçü geçecek bir oy beklediklerini, gittikleri her mahallede hemşerilerinin kendilerini büyük bir teveccühle karşıladıklarını anlattı.
Projelerinin hazır olduğunu ve göreve gelir gelmez hemen işe koyulacaklarını belirten Turhan, seçim rekorunu da egale edip, bir Nisan sabahı Bursa ve Ankara'ya karşı ellerini daha da güçlendireceklerini sözlerine ekledi. Meclislere donanımlı genç üyeler geliyor. Belediye meclisleri, başkanların projelerinin hayata geçirilmesinde en önemli karar organlarından biridir. Projeler önce meclisten onay alır, ardından uygulamaya geçer. Elbette, bürokratlar öncesinde hazırlık yaparlar. Belediye başkanlarının işini kolaylaştıran ekip olarak belediye meclis üyelerinin donanımları da son derece önemlidir. otuz bir Mart yerel seçimleri için Bursa'daki listelerde hem teknik hem hukuki hem de değişik meslek gruplarından gerçekten başkanların işlerini hafifletecek isimler görüyoruz. Onlardan biri de B A L G Ö Ç T görev üstlenmiş Mert Tiryaki. Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu Tiryaki Sinan Dede'de yetişmiş bir genç. T E D mezunu Tiryaki Yıldırım Belediye Meclisi'nde genç hukukçu kimliğiyle seçilmesi halinde Başkan Oktay Yılmaz'ın da proje ve dosyalarda hukuk yönünden yükünü alacaktır. Listelerde Tiryaki gibi daha çok sayıda saygın ve seçkin üniversitelerden mezun olmuş isimler var, hepsinin Bursa'nın belediye meclislerinde etkili olacaklarını düşünüyoruz. Belediye meclisleri nitelikli isimlerle oluşturulduğunda bundan hem o belde halkı hem de başkan ve partileri kazançlı çıkar.